İran'a açık destek verenler bir bakalım. İran'a açık destek Irak, Lübnan, Yemen tabii. İran'a örtülü destek veren Rusya, Çin, Katar. Doğru mudur?
Sonra İran
Katar biraz şey yapılabilir orada.
Katar. Hı.
Nedeni şu, Katar daha yeni İsrail'le 100 milyon anlaşma yaptı. İddia da şu, çok özür, paşam o konuyu bir şey. Bu uçakların yakıt ihmali yaptı ve bu yakıt ihmali yapan uçakların, o yakıt geminin şeylerin uçaklarının Katar'dan kalktığı ile ilgili bir şey söyleniyor.
doğru.
Dolayısıyla da o zaman iş değişiyor.
Doğru.
Soru işareti.
Evet.
Şimdi İran eğer sıkışırsa destek isteyeceği ülkeler kim?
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 Venezuela var. <laughs>
<laughs> Bu arada Caracas'ta, Venezuela'da dolaşırken gördüm.
Yani şimdi
Birinci sırada Kasım Süleymani sokaklarda büyük grafiti olarak.
İran Venezuela'da çok etkin.
Evet, gerçekten öyle.
Ticaretinde de çok etkin.
Tabii. Ayrıca yani nakde çevirmek için gönderilen işte petrol karşılığında altın alışverişte yoğun.
Bürokrasisinde de çok etkin.
Bunu biliyoruz.
ben Kuzey Kore'den de destek isteyebilir diye düşünüyorum evet.
Kuzey Kore'den de destek isteyebilir. Evet. Rusya, Çin tabii örtülü destek. İsrail açık destek.
Kuzey Kore veririz dedi zaten.
Bütün Anglo-Sakson dünyası, Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere, tabii Kanada falan filan, bu Fransa, Almanya, Azerbaycan'ı açık destek, açık destek. İsrail'e örtülü destek, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri, Ürdün, Yunanistan.